Kanalı değiştireyim en iyisi.
Sayın seyirciler, iyi günler. Gündeme ilişkin haberlerimizle yeniden karşınızdayız. İstanbul, Üsküdar'da yirmili yaşlarındaki Y C isimli kokarca hmm, bir kız çocuğundan aldığı okul önlüğünü giyerek ilköğretim okuluna gidip gizlice kayıt yaptırmış. Müdürün aman Allah'ım burada bir felaket bir şey var, burada bir koku var demesi üzerine fark edilen kokarca Y C böyle insanlık mı olur diyerek kendini savundu. Daha bir sürü şey dedi ama muhabirimiz kokudan bayıldığı için devamını size aktaramıyoruz.
Kokudan mı bayıldı? Olur mu canım öyle şey? Of!
Kurbağanın vücut yapısı diğerlerinden çok farklı ve ilgi çekicidir. Suda da yaşayabildiği için balığı andıran yanları vardır.
Ben balık değilim.
Andırıyorsun.
Hiç de bile. Balık böyle yapabilir mi? Hı? Yapabilir mi? Bak işte nasıl da güzel yürüyorum.
E, evet, evet ama yine de balıksısın.
Oh, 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 oh. Bak hala. Değilim. Of, çok sıkıcı.
Evet sayın seyirciler, bugün hava çok soğuk. Yarın da öyle olacak. O yüzden ne yapıyoruz? Kalın giyiniyoruz. Üşürüz çünkü. Hasta oluruz. Hasta
Of. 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 Ne zaman akşamları televizyon açsam haberler çıkıyor. Sevmiyorum ben haberleri. Dersler çok sıkıcı. Matematikmiş de çarpım tablosuymuş da. Benim böyle boş şeylere ayıracak vaktim yok.
Neymiş o bile efendim?
Dede!
Evladım, torunum. Sen kimle konuşuyorsun çocuğum ha?
Yok dedeciğim, konuşmuyordum. Hatta biliyor musun? Sen gelmeden önce matematik ödevimi yapıyordum dedeciğim.
Hmm, tabi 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 kesin. Ben her şeyi duydum içeriden. Zaten boğazlarım ağrıyor, bir şey de konuşamıyorum.
Aa, hı.
Bak evladım, sana yalan söylemeyi hiç yakıştıramadım.
Hmm. Özür dilerim dede.
Hı, özür dilermiş. Sen neden sürekli televizyon izliyorsun? Tam uyuyacağım. Çıppadı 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 televizyon sesi. Zamanında da uyumuyorsun. Evladım, eğer böyle yapmaya devam edersen gözlerin bozulur. Ayrıca uykunu da alamazsın.
Hı. Haklısın dede.
Haklıyım tabii.
Hı.
Tamam, sakinledim. Boğazımın ağrısı bende sinir yapıyor evladım. Şimdi güzelce uyu bakalım. Yarın okulun var, öyle değil mi?
Evet dede.
Hı. Hem kuzenin Minkak her gün erkenden geliyor. Biliyorsun. Lütfen onu bekletme evladım.
Tamam dede.
Ay, haylaz torunum benim.
<laughs>
İnşallah sabaha kalkabilirsin ha.
Oo, kalkarım tabii dedeciğim.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
<laughs> Ay. Ay dur dede. Dede ay. Ay. Ee, çok yaşa dede.
Oh, sen de gör evladım, sağ olasın.
<laughs> İyi geceler dedeciğim.
Oh. Sana da evladım.
Hmm.
Hapşırınca rahatladım. Yenge.
Canım.
Günaydın.
Günaydın. Nasılsın?
Çok teşekkür ederim yengeciğim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Ee, bir şey diyeceğim.
Hı.
Bilo uyandı mı?
Vallahi az önce odasının önünden geçtim ama hala uyuyordu.
Aa!
Sen bir seslen istersen ha. Geç kalmayın okula.
Tamam, tamam ama ya derse geç kalacağız. Bir an önce seslenmem lazım ona.
Tamam canım. Hadi ben gidiyorum canım. O iş sende, tamam mı?
<laughs> Tamam, tamam yengeciğim. Hmm. S, A. Bilo!
Horr.
Hor mu? Bilo!
Lolo.
Ah, bize de mi Lolo Bilo? Hadi artık artık geç kaldık. Derse gitmemiz lazım dostum.
Anne beş dakikada.
Annemi? <laughs> Ne amcamı?
Amca üç dakikada. Yenge iki dakikada.
Yengemi? Yahu ne yengesi? Kalk artık. Geç kalacağız. Öğretmen sınav yapacaktı, unuttun mu?
Aa, sınav!
Da!
Sınav! Sınav! Sınav!
Da!
Ay, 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 kuzen! Kuzen!
Da!
Sınav mı vardı? Bugün sınav mı vardı? Ha, sınav, sınav. Ay, sınav.
Evet sınav. Sen bir şey diyeceğim. Elinde telefonunla mı uyudun Bilo?
Aa, evet şey elimde kalmıştı. Gece elimde uyumuşum.
Peki bir şey soracağım sana. Sorayım mı?
Sor.
Kitabı okudun mu?
Hangi kitabı?
Hangi kitabı mı? Öğretmenimizin ödev verdiği kitabı tabii ki.
Öğretmen ödev mi vermişti?
Ya Bilo!
Hı.
Bugün verdiği kitaptan sınav olacaktık, unuttun mu?
Ha, şu kitap.
Evet, okudun mu o kitabı?
Hayır. Of. A, ha, ha. Bu oyun çok güzelmiş. Neyse, şu çizgi film bitsin de öyle oynarım.
Bu kitabı ne yapacaktım ben? Aa, Minkak mı unuttu acaba? Bakayım. Aa, üzerinde adım yazıyor. Benim kitabımmış. Sonra okurum. Aa. Evet, işte en sevdiğim oyun balonları vurmaca. Lay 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 lay. Piu, piu, piu.
Yani kitabı fırlattın mı?
Hı hı.
Yani Bilo, bütün vaktini tablet telefonla mı harcadın?
Ya, biraz öyle oldu galiba. <laughs> E, Sınava daha var ama değil mi?
Var canım var, çok var daha, rahat rahat öyle oynayabilebilirsin yani.
Ay.
on beş dakika var sınava.
Ne? on beş dakika mı?
Ya. Evet.
Ama şimdi ben ne yapacağım?
Düşünüyorum. Hmm, düşünüyorum, düşünüyorum, düştüm.
Ha?
<laughs> Buldum.
Ha.
Şu an yapabileceğin tek şey var dostum.
Neymiş o?
Panik!
Aa, panik mi?
Bilo! Bilo!
Ha, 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 ha. Aa, anne.
Canım, öğretmenin aradı.
He. Ya.
Ya, e sınavda sürekli tavana bakmışsın çocuğum. Yoksa soruları tavana mı yazdılar?
Aa, tavana mı? Şey, um, aa, şey, kitap.
Ney? Evet.
De, ki, ki, kitabı okumamışım ki ben anne. Sen de bana oku demedin. Niye bana oku demiyorsun anne?
Kitabı okuman için benim sana oku demem mi lazım Bilo?
Tabii ki oku demen lazım. Kitabı elime vermen lazım.
Hmm.
Sayfaları çevirmen lazım. Ya hatta kitabı senin okuman da gerekebilir anne.
Aa, istersen sınava senin yerine ben gireyim, ha?
Aa, hayatımda duyduğum en mantıklı şey.
Ee, o halde sana daha mantıklı bir şey söylüyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Bu hafta sonu tablet, telefon yok.
Aa, ama bugün cuma, yarın cumartesi, sonra pazar. Ben ne yapacağım koca bir hafta sonu anne?
E, öğretmenin verdiği kitabı okursun, ha? Ne dersin?
Ama anne.
Bilo, bak artık bu konuyu tartışmayalım oğlum. Hadi bakalım marş marş doğru odana.
<laughs> Of anne ya. Of of of. Aa.
Of deme anneye.
Vay. Oo, <laughs> Çok heyecanlıymış. Gerçekten de çok ama çok güzel bir hikayeydi. Keşke daha önce okusaydım. Kitap okumak ne kadar da güzel bir şeymiş. Acaba bir sonraki seride neler olacak? Bundan sonra öğretmenimin verdiği kitapları hemen okuyacağım. Aferin bana. Çok merak ediyorum. Acaba sonu nasıl biter? Aa. Aa.